Van'dan buraya göç etme fikri çok büyük bir fikir. İki çocukla.
Evet. Çünkü çok mecbur kaldım. Çünkü benim kayınbiraderim Şükrü ile nikahlamak istediler. Kayınvalidemin özellikle çok baskısı oldu. Ve ben bunu tabii ki kabul edemezdim Mahu Hanım.
Anlayamadım.
Maalesef yani anlanacak bir şey değil gerçekten. Yani sen bizim gelinimizdin. Nikahın başkasına gitmesin. Çocuklarımız var. Açıkçası yani ırgat gibi bir şey olarak kullanmak istiyorlar. Yani evini toplayan insan neden gitsin ki başka yere?
Bir saniye, gerçekten anlamakta e, güçlük çektim, çekiyorum. Çok özür dilerim, affedin beni.
Estağfurullah, ben de anlamıyorum zaten.
Sizin iki tane evladınız var. Mutlu bir evliliğiniz vardı. Eşinizi bir iş kazasında kaybettiniz.
Evet.
Kayınvalideniz sizi, kayınbiraderiniz Şükrü Bey'le evlendirmeye mi kalktı?
Evet, onlarda duygu... Evet, onlarda duygu yok galiba. Bilmiyorum, hiçbir şey düşünmüyorlar yani. Yani ben robot değilim ki, ben insanım yani. Ben seviyordum zaten. Sevmesem bile zaten, ben eşimi sevmesem bile, öyle bir evlilik devam ettirsem bile bunu yapamazdım ki yani. Yapamam. O benim abim yani. Şükrü benim abim.
Sevilay Hanım, yapılacak şey mi zaten?
Töre diyorlar, gelenek diyorlar. Ben de anlamıyorum ki.
Ben gerçekten inanamıyorum yani yirmi birinci yüzyılda hala bunları konuşuyor olmak bir kadın olarak bana gerçekten utanç veriyor.
Ben de çok utandım zaten. Çünkü benim iki tane çocuğumdan utandım yani. Ben iki tane çocuğuma ne diyebilirim? Bir tanesi zaten daha memedeydi. Emiyordu. Ne diyeyim ben ona yani?
Siz demediniz mi kayınvalidenize? Ya o benim kayınbiraderim, abim gibi. Ben nasıl onunla evlenebilirim?
Ama bizim oralarda bunu soramazsınız ki Ahu Hanım. Yani bunu zaten ona bir cevap alamayacağınızı bilirsiniz yani. Evime yani anne baba deseniz hani oradan gelinlikle çıkıyorsunuz, kefenle giriyorsunuz. Kardeşler deseniz hepsi zaten el kapısında. Hani üç gün gidersiniz, beş gün gidersiniz. Çünkü neden? İki tane de çocuk var. Hadi ben neyse ben çıplak ayakla bile koşarak uzaklaşayım oradan ama çocuklarım ne olacak?
Kendi anne babanız sağ mı Sevilay Hanım?
Sağ ama böyle durumlarda onlar e, yani kayınvalidenin dediğine bir şey demezler.
Öyle onlar bir şey gibi düşünün. Böyle bir sistemin parçaları yani böyle dönecek makine. Onlar için önemli olan o.
Peki siz bu gelen korkunç teklifi reddettiniz anladığım kadarıyla.
Reddetsem de ne yapabilirdim ki? Önce biraz oralarda beklemem gerekiyordu.
Ha, kayınbiraderinizin evine gittiniz mi?
Zaten kayınvalidem bizim eşyaları falan toplamaya başlamıştı bile. Bavullar toplanmıştı. Ne yapacaksınız ki? En azından dedim biraz orada akıllılık yaptım. En azından orada bir düşünme fırsatım olsun dedim. İki hafta oyalarım diye düşündüm ama iki haftadan fazla oyalayamazdım ki zaten. Fazla vaktim de yoktu yani.
Ya çok zor olmayacaksa Sevilay Hanım biraz anlatır mısınız ya? Yani ne yaptınız? Kayınbiraderinizin evine koydular sizi çocuklarla birlikte.
Aynen öyle. Yani zaten ben biliyordum orada her şeyin kötü olacağını da. Küçücük bir odaya sıkıştırdılar bizi. Eltim de var tabii ki.
Ne? Ne?
Evli.
Evli kayınbiraderiniz.
Tabii ki.
Ha siz bir de ha çok özür dilerim yani bu bunu kullanmak istemiyorum ama halk arasında bil, böyle bilindiği yani bildiğiniz kuma olarak.
Evet ama maalesef abi dediğim insanın yani ve eşimin abisinin hem de.
Peki Sevilay Hanım mesela o daha aydınlık bir beyin olabilir. Yani atıyorum hani ona dediniz mi ya abi ha böyle bir şey yapıyorlar. Beni de çocuklarla birlikte getirdiler senin evine. Sen benim abimsin. Dediniz mi? Mesela konuşmaya çalıştınız mı Şükrü Bey'le, kayınbiraderinizle?
Ben ne diyebilirdim ki yani? O böyle küçücük odaya sıkıştık çocuklarla. Ben zaten odadan önce çıkmadım. Daha sonra elti zaten bana gıcık olmaya başladı. Sen buraya kendin ne yaptın da geldin? Sanki töreleri bilmiyormuş gibi. Dedim ki benim seninle ne işim olabilir ya? Benim senin kocanla ne işim olabilir? Ben size hizmet etmişim bayramlarda, seyranlarda. Sana kardeş demişim, ona abi demişim. Böyle bir şey olabilir mi? O da hemen sistemin parçası oldu demez mi? Yemeği yapacaksın, ütüleri sen yaparsın, çocuklara sen bakarsın. Bir de bana böyle bir dolap ayarlamış. İçine böyle iki tane ekmek peynir koymuş işte yalandan. Güya bize aitmiş. Tamamen sığıntı yani. Ne yapıyor? O da bu sefer beni kullanmaya başlıyor. Hiçbir şey demedim çünkü onlara böyle iyice kavga edersen daha çok problem yaşarsın. Bu sefer oradan kurtulamazsın. Ben böyle dışarı çıktım, pazara gidiyormuş gibi yaptım. Hemen benim liseden Allah'tan arkadaşım İstanbul'a gelin gitmişti. Allah'tan ben de liseyi okumuşum da. Allah'tan.
Allah'tan.
Okuma yazma işte biliyoruz da bir şekilde telefona ulaştım. Aradım arkadaşımı, anlattım durumu. Zaten o da benim gibi böyle töreden kaçtığı için, karşı olduğu için. Allah razı olsun gel dedi de bana.
Nasıl çıktınız peki o evden?
İşte yanında biraz para vardı. Ben o gün zaten hemen otogara gittim. Biletleri o anda aldım. Geldiğince artık içim rahat oldu. Aldım çocuklara falan. Bir tane de taksici ayarladım. Sen dedim geceliğin gel dedim.
Geceliğinde o işte yatarken Şükrü Bey'le karısı, Allah'tan taksici de dediğini yaptı da köşede bekliyordu. Hemen biz kaçtık geldik arkadaşımın yanına. Onun eşi tabii ki Allah razı olsun. Yani bazen çok yakınınıza güvenemiyorsunuz abi dediğinize. Bir taraftan da arkadaşımın sadece eşi ama bana ev tutuyor. Yani beni bana abilik yapıyor. Bir ay boyunca onların yanında kaldık. Hiç sesleri çıkmadı Allah razı olsun. Küçük bir yer buldu. O şekilde biz de yaşamaya başladık küçük bir miktarla. Yani hayat insanı neler gösteriyor Ahu Hanım. Yani ben de bilemiyorum. altı yüz yirmi beş lira benim hayatımı değiştirdi. beş yüz lirasıyla işte dükkanın altında ev tuttuk yani. Ondan sonra ben de o dükkanı temizlemeye başladım. Merdivenlere gittim. Sildim böyle. Camları sildim işte her şeyi sildim.
Hep çalıştınız.
Evet.
Ve sonra e, bu grubu kurdunuz.
Çok şükür.
Oradan da üretmeye başladınız.
Allah'tan öyle bir şey varmış. Halk eğitim kursları, e, bunlara katıldım. Gene bu lise arkadaşım Allah razı olsun beni yazdırdı. O ücretini ödedi.
Harika bir insanmış o lise arkadaşı.
Evet, meslek edindirme kursuna soktu beni. Ben de bu arkadaşlarla tanıştım o gruptan.
Hı.
Sonra bu girişimci kadınlar işte devlet destekleri derken buralarda buldum kendimi.
Sonra arkadaşlarınızın böyle ara ara çocuklarının bakımına yardım etmeye başladınız.
Evet, ondan önce ben markette pardon markette çalışıyordum ama olmadı. Hani iki tane çocuk olduğu için kreş masrafları falan var. Paranın çoğu oraya gidiyor. Ben de evden bir şeyler yapmam gerektiğini düşündüm açıkçası.
Harika yapmışsınız. Yani sizi tebrik ediyorum. Gerçekten. Başarmışsınız. Da Yurdanur Hanım nerede?
Vallahi yani kendi dertlerimi unuttum gerçekten.
Şimdi şeyi anlayamıyorum. Şimdi siz olursunuz e, Yurdanur Hanım'ın kardeşi. Anlatabiliyor muyum?
Tabii ki.
Ee, sık sık bıraktığı ya da çocuğunu birlikte büyüttüğü ya da annesi. Yine bile bir insanın küçücük çocuğunu bırakıp gitmesini anlayamam da.
Tabii ki.
Ne olursa olsun siz ne kadar güvenilir bir insan olursanız olun. Sosyal medya üzerinden tanıştığınız birine önce güvenip çocuğunuzu bırakıyorsunuz. Sonra yetmiyor. Bıraktığınız çocuğu bir daha hiç aramıyorsunuz.
Ya sonuçta ben kendimi biliyorum ama ben bir yabancıyım onun için.
Evet.
Beni zaten yabancı gibi görmesi lazım. Ben bundan dolayı şok oldum zaten. Nasıl böyle bir şey yapabilir? Nasıl aramaz?
İki haftadır haber yok.
Evet çocuk yani tamam benim çocuklarla güzel oynuyor. Hatta benim kız hani gitmesin falan diyor, alıştık diyor ama olmaz. Onun bir anneye ihtiyacı var.
Olur mu öyle şey?
Gerçek bir anneye ihtiyacı var.
Olur mu öyle şey? Başka birinin çocuğu Ebru bebek.
Evet. Bir de bunun devlet tarafı var. Ne olacak yani benim yanımda kimliği yok. Hastalansa ne yapacağım?
Herhangi bir e, başvuruda bulundunuz mu devlet kurumlarına?
Hayır işte ben size de işte danışmak istedim yani bilmiyorum şu anda. Ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten.
Şöyle yapalım.
Gelirse çünkü bir de çocuktan olmasın. Hani belki vermezlerse ne yapacak o?
Biz bir numaraya ulaştık.
Öyle mi?
Evet.
Başka bir numarası varmış yani.
Ee, şimdi ben gidip kendisine ulaşmaya çalışacağım.
Lütfen.
Sizden ricam beni sakin bir şekilde burada beklemeniz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Çünkü ben de Yurdanur Hanım'ın başına ne geldiğini inanın sizin kadar e, çok merak ediyorum bir anne olarak.
Ben de evet gerçekten artık ne olacaksa o hani çıksın ortaya gerçekten. Sağ olun.
Lütfen beni burada bekleyin. Olur mu Sevilay Hanım?
Tamam. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Tamam.